Kayyumların tahribatlarının kadın öncelikle özünde kadına yönelik bir saldırı olarak düşünüyorum. Çünkü HDP dediğimiz zaman eşit temsiliyet akla geliyor. Eşit temsiliyet dediğimiz zaman kadınlar öncülüğünde bir mücadele içerisinde yer aldığımızdan dolayı bugüne kadar bizler kadın arkadaşlarla beraber birçok haksızlıklara maruz bırakıldık. Bunlardan biri de kayyum gaspıydı tabii ki. Kayyumlar neler yaptı bugün? Hemen hemen ülkenin her tarafını, bütün kurumları, hani öncelikle belediyelerden başladılar, öncelikle bizim partimizden başladılar ama tahribatlarını, kadınların üzerine yoğunlaşmaları, kadınların haklarının ellerinden alınması, hani bu gibi sorunların cevabı gerçekten bizim partimizde ancak cevap olabiliyordu. Ama bugüne geldiğimizde bu sistemin bir parçası olan kayyumların da gerçekten bütün kadınların haklarını elinden alan, kadınların savunma alanlarını dar eden, kadınların bir danışma yerlerini yerle bir eden, bizim çalışmalarda da vardı bu, önceliğimiz de bunlardı. Hep kadınlara yönelik kapılar açmaya çalıştık bütün kadın arkadaşlarımızla beraber. Oysa ki bugün baktığımız zaman bizim o kadar kadınların emeğiyle, çalışmalarıyla, zor şartlar altında da olsa açılmış olan bütün o güzel kurumlarımız yerle bir edildi diyebiliriz. Şu an yerlerine açılan kurumların hiçbiri bizim açmış olduğumuz o danışma merkezleri, kadın danışma merkezlerinin hiçbirine cevap olamıyor. Bugün hiçbir kadın gidip derdini anlatabileceği, biliyorsunuz belediyelerimiz de kadınların çalışmalarına yönelik bir belediyecilik anlayışıyla başlamıştı. Ancak bugün sistemin belediyelerine baktığımız zaman kadın zihniyetini geri planda bırakıp cins bilinciyle, tetikçi bir zihniyetle kadını ezen, kadını toplumdan uzaklaştıran, hakikaten her yönüyle baskıcı Kadınları geri plana bırakacak bir düşünce anlayışıyla ağlarını örmeye başladılar ve hala öyle de devam ediyorlar. Bizim açmış olduğumuz birçok kadın merkezi vardı. Mardin merkezde, merkez ilçesinde, Artuklu'da, diğer ilçelerimizde, yani adını şu an hatırladığım Kızıltepe'de Nuda Kadın Merkezimiz vardı. Gülşilav Kadın Merkezi, Çiçek Kadın Evi, yani birçok kadın merkezimiz şu an kapalı durumda, yerine açılan ve o kadar basına da yansımıştı bu. Kadın Politikaları Daire Başkanlığımız vardı. Kadın politikaları diyoruz, bakın adı üstünde. Bir kadını yok sayan bir zihniyetin o koltuğa getirip oturtturacağı bir erkek zihniyetiyle Kadın Politikaları Daire Başkanlığı'nı yürütmeye çalıştılar. Zaten kurumlar kapandı. Şu an var olan açılan kurumlar da amacından uzak, incik boncuk, yani kadınları toplumda ikinci plana iten bir anlayış, yok sayan bir anlayışı bıraktı maalesef. Şimdi zaten asıl amaç bu. Yani bütün oyunlar, sistemin bütün oyunları kadınları yok etme, kadınları ötekileştirme, kadınları yok sayma. Yani bugün sistemin en büyük parçasının bir ifadesi vardı. Kadınların bedenini bile hükmetme anlayışı. Yani bugün hiçbir kadın bir erkek tarafından, karşı cins tarafından bedenine ait olan o özgürlüğü bir çocuk sınırlandırmasıyla boğması, yani kadınlar bunu yaşıyor artık. Kadınlar evlere itildi. Kadınların çalışma alanları daraltıldı. Demin sizin de söylediğiniz gibi yani bir dikiş nakış, bir incik boncukla oysa ki bizim partinin anlayışıyla kadınlar için açılan eğitim merkezleri, istihdam alanları, kadın çalışma merkezlerindeki işlev, kadının öz gücünü, kadının kimliğini, kadının gücünü ortaya çıkarabilecek eğitimleri, çalışmaları yürütme alanlarıydı. Bu alanları tabii ki bu zihniyet kapatacak, tabii ki bu alanları ortadan kaldıracak. Kadını eve hapsetme ortamlarını yaratma çabası içerisinde bunu hepimiz de görüyoruz zaten. Biz her Açıklamalarımızda en son şu üç cümleyi kullanıyoruz. Jin, jiyan, azadi. Kadın, yaşam, özgürlük. Birbiriyle ne kadar özleşmiş kelimeler. Kadının özgürlüğünü, kadının yaşam alanını, kadını demin dediğim gibi ikinci sınıf, belki ikinci sınıfta değil, yok sayan bir zihniyetin doğurmuş olduğu o çirkinlikleri bugün hepimiz yaşıyoruz. Hepimiz bir parçası oluyoruz maalesef. Evet, bizler bunun mücadelesini veriyoruz ama bugün taciz, tecavüz mağduru birçok kadın arkadaşlarımızın ve özellikle İstanbul 6284 sayılı İstanbul Sözleşmesi'nin ortadan tamamıyla kaldırılmasının bugün bunun mücadelesini hala biz kadınlar veriyoruz. Ortadan tamamıyla yok sayma, ortadan kaldırmalarının sebeplerinden biri de budur. Yani çirkinlikleri kadınları zayıflatarak ortaya çıkarmanın mücadelesini veriyorlar. Tabii bu anlaşılır bir şey değil. Bizler bunun mücadelesini hep vereceğiz. Bugün bizim bölgelerdeki bütün ilçelerde kadınları öyle bir çirkin sıfatla ortaya, kadın kimliğini ortaya atmaya çalışan bir zihniyet var ki, bugün işte kadınlar üzerinden uyuşturucudur, fuhuş çetelerini yaymaya çalıştılar. Kadınları bu tür çirkin şeylerle ön plana çıkarmaya çalışıyorlar. Bizler bütün kadınlarla beraber, bizim gibi düşünen bütün kadınlarla beraber bu düşüncelerden uzak, güzellik, kadınların özgürlüğü için, zaten kadınlar özgür olmadığı zaman toplum da özgürleşemez. Onun mücadelesini hep beraber vereceğiz, veriyoruz da.
Bizim alanlarda olmamızı tahammül edemiyorlar.
Kesinlikle hep alanlardayız, hep alanlarda olacağız. Tahammül edemedikleri noktalardan biri de budur. Bizim de sesimizi kısmak istiyorlar. Ama gerçekten öyle güçlü kadınlar var ki o güçlü kadınların sesini hiç kimse kısamayacak. Yani bu inanç bizi çok daha güzel motive ediyor. Bu inanç bize güç katıyor. Ben çok kısa bir zaman sonra kadınların gücünün çok daha güzel bir yerlere taşıyacağına inanıyorum. Biliyorsunuz ki bizim bir 4 aylık bir çalışma dönemimiz oldu. Gönül isterdi ki gerçekten bugün sizinle bu paylaştığımız düşünceleri pratiğe geçirebilelim. Ama bugün açık olan belediyelerimiz de var. Oradaki